Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm sevgili izleyicilerim. Bugünkü Kur'an-ı Kerim tefsirimizin Bakara suresinin iki yüz yedinci ayet-i kerimeyi işleyeceğiz, beyan edeceğiz. Daha önce iki yüz dört, iki yüz beş ve iki yüz altıyı birlikte beyan etmiştik. Orada bazı dünya perest, dünyacı insanların sadece dünyayı gören, maneviyatı bırakıp yeryüzünde fesat, bozgunculuk yapmak için her şeyi yapan kişilerin, kişinin sıfatlarını anlatmıştı Allah Teala. <clears throat> Sonra biz dedik burada aslında Ehl-i Beyt düşmanlarının sıfatlarını anlatıyor demiştik. Tabi burada soru gelebilir. Ya bu Ehl-i Beyt burada nerede anlatılıyor? Nereden çıkardın? Evet, iki yüz yedide bunu göreceğiz. iki yüz yediden iki yüz on bire kadar. Özellikle iki yüz on birde son noktayı koyacak Allah Teala. Özellikle bu iki yüz dördün iki yüz beş iki yüz altıda bir grup insan, iki yüz yediden iki yüz on bire kadar da onun karşıtı olan bir grup, e, grubu anlatacak. Onun ikisi birbirine zıt. <clears throat> Buyuruyor, insanlardan bazıları da, bazıları vardır. Ve minen nas men yeşri nefsehu ibtiga merzatillah. Allah'ın rızası için kendi nefslerinden geçerler. Kendi nefslerini Allah'ın rızasına satarlar. Vallahu raufun bil ibad. Allah kullarına karşı rauftur, rahmetlidir, şefkatlidir. Evet, burada bu ayetin bir iniş sebebi vardır. Şe'n-i nuzul dediğimiz iniş sebebi vardır. Yani bir olay olmuştur, ondan sonra bu ayet inmiştir. Ve bunu, bu olayı birçok kitapta görmekteyiz. Bütün İslam ümmeti burada ittifak etmişlerdir yine. Bir gün müşrikler Peygamber Efendimiz'e suikast e, ve onu öldürmek isterler. Suikastı her kavimden birkaç kişi toplayaraktan gece yarısı peygamber uyurken eve dalıp peygamberi öldürmek için karar verirler. Tabi bunu Hazreti Cebrail Efendimiz peygambere iletir. Peygamber de e, bunu Hazreti Ali yanına geldiğinde Ali'ye der ya Ali, yerimde yatacaksın, ben gideceğim, kaçacağım. Ve öldürülme ihtimalin çok yüksek. Ali bunu duyunca der ya Resulallah, eğer sen hayatta kalacaksan ben seve seve yerinde yatarım. Evet, bu kelimeye dikkat edin. Şurada çok güzel net anlıyoruz. İbtiga merdatillah. İbtiga kelimesi bagaye, yani bir şeyi çok fazla talep edersin, istersin, arzu edersin, bu kelime kullanılır. Allah'ın rızasını o kadar çok istiyordu ki yeri geldiğinde ne yapıyor? Canını hemen seve seve veriyor.
Devamında Allah raufun bil vallahu raufun bil ibad. Allah rauftur. Rauf kelimesi de rahmet ve rahimden önce gelir. Rikkatur rahme Arapçada, yani çok nazik, daha ince, daha büyük bir rahmeti düşünün. Şefkat. Çok özel bir olay olacak ki bu kelime gelecek. Normalde Rahman ve Rahim sıfatları gelir Allah Teala'nın. Ama çok hassas noktalarda bir olay olduğunda bu kelime gelir. Evet, bu olay <clears throat> bu şekilde Ali Peygamber Efendimizin yerine yatar, peygamber çıkar gider, o yeşil örtüsünü Ali'nin üstüne örter gider. Müşrikler eve dalarlar kılıçlarıyla. Kılıçlarıyla tam Ali'nin üzerinden geçirecekleri zaman biri der ki durun, önce örtüyü açalım. Onun nasıl acı çektiğini görelim. Vururken o nasıl acı çekecek? Tabi perdeyi kaldırıyorlar ki Ali orada. Allah izin vermiyor onların Ali'ye Ali'yi öldürmelerine ve düşüyorlar peygamberin peşine. İşte bu olaydan dolayı bu ayet inmiştir. Geçelim bir sonraki ayete. iki üç ayet bu iki yüz yedinci ayetin etrafında döner, beyan eder. O yüzden bir sonraki ayetleri daha net anlarsak iki yüz yediyi daha güzel anlayıp tefsir edeceğiz. Buyuruyor: Ya eyyühellezine amenu udhulu fissilmi kâffe. Ey iman edenler, hep birlikte silme giriniz. Ve la tettebi'u hutuvatiş şeytan. Sakın ola şeytan adımlarını izlemeyin. İnnehu lekum aduvvun mubin. Neden? Çünkü o sizin için apaçık düşmandır. Evet, burada silm kelimesi yatıyor. Silm mana olarak barış, huzur, güvenlik, sulh, rahat, huzur, asayiş gibi manalara geliyor. Yani sen bu silme girdiğinde artık rahat olacaksın. Artık güvende olacaksın. Canın, malın, her şeyin güvende olacak ve huzur içinde olacaksın. Hiçbir şekilde sana zarar gelmeyecek. Ne dünyavi ne uhrevi. Böyle bir şey. Allah Teala girin bu silme, rahat edin buyuruyor. Bu silim nedir? Bazıları diyorlar ki bu İslam'dır. Evet, İslam olabilir mi? Şöyle bakalım. Ya eyyühellezine amenu diye buyuruyor. Ey iman edenler, İslam'a girin. Yani yukarıdan aşağıdaki ne sesleniyor? Zaten iman etmiş bir kişi İslam'a zaten girmiştir. Manası yok ki yukarıdan tekrardan aşağıdakine seslensin. Nasıl ki Nisa suresi yüz otuz altıda buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu Aminu billahi ve resulih. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne iman edin. Dikkat edin, burada ey iman edenler iman edin. Karşıtı. Bir şey ya karşıtı olacak ya da nedir? Üstünde olacak. Buradaki Nisa suresinde karşıtı. Ama İslam'a giren bir kişiyi sen mümin olun diyebilirsin. Ama mümin olan bir kişiyi tekrardan İslam'a girmenin manası yok. Farz edelim ki bu manası İslam olsun. Sorun yok. Neden? Çünkü bu olay iki yüz yedideki olaydan dolayı olduğu için bir konuyu anlatıyor. E kendi aramızda da bunu çok yapıyoruz. Bir konu hakkında konuşurken karşı taraf değişik bir konulara girse, A'yı bırakıp Z'yi anlatmaya başlasa muhatap ne yapar? Anında karşı gelir. Ya biz ne konuşuyoruz, sen ne anlatıyorsun? Bırak şimdi onları, asıl konumuza gel derler. Burada da aynı şekilde. Asıl anlatılması gereken şey o şahsın nasıl canından geçtiği. Böyle birini silmine girin, böyle bir kişinin peşinden gidin manasıdır. Yoksa diğer İslam manası yoktur. Bu birinci. İkinci olarak şöyle dönüp tarihe bir baktığımızda insanlar İslam'a girdi. Peki huzuru buldu mu? Asayişe buldu mu? Sulhu buldu mu? Rahatlığa erdi mi? Dünyada ve ahirette huzura buldu mu? Hadi ahireti bırakalım. Dünyada buldu mu bunu? Maalesef hayır. Düşünün. Peygamberimiz vefat ede etmez sahabeler birbirleriyle savaşıyorlar. Sıffin Savaşı'nda nice sahabeler öldürüldü. Birbirlerini öldürdüler. Cemel Savaşı'nda aynı şekilde. Nehrevan Savaşı'nda yine aynı şekilde. Ve ondan sonraki Ümeyye oğullarının olayları ve daha nice savaşlar, birbirleriyle olan mücadeleler, Abbasi oğulları, bunların arasındaki bu savaş, bu mücadeleler, kan akıtmalar. Evet, bir üçüncü meselede bir sürü mezhep oluştu. Bir sürü tarikat oluştu. Halbuki peygamber bir tane yol getirdi. Bin tane yol getirmedi. Bir tane mezhep, bir tane yol. Mezhep yani yol. Bir tane yol getirdi. Peki bunlar nereden çıktı? O yüzden peygamber şikayet ediyor ümmetini Allah Teala'ya. Allah Teala da bunu bize naklediyor. Furkan suresi otuzda buyuruyor. Ve kâler Resul ya Rabbi inne kavmi ittehadû hâzel Kur'anu mehcûrâ. Ya Rabbi, benim bu kavmim Kur'an'ı kenara bıraktı.
Bu nedir? Bu kenar bırakma nedir? Bir şeyler var burada ki ta o zamandan bu zamana kadar Kur'an'ın zahirinde ters gibi gözüken, zıt olan bazı şeyler var. Halledemiyorsun. İnsanlar, İslam'a girmiş olanlar bile çıkıyorlar. Sebebi ne? Neyi biz kenara bıraktık? Burada Allah Teala boş yere söylemiyor silme girin. Kur'an'ı çok iyi bilen bir kişinin velayeti olması lazım. Onun beyanı olması lazım ki huzura erişilsin. Bu zahiri manadır. Şimdi gelelim Ehl-i Beyt burada bize bu kelimeyi nasıl anlatmış? Tabi ondan önce <clears throat> iki yüz yedideki o anlattığım şen-i nuzulü hangi kitaplardan söyledim? Çünkü ittifak olunan bir meseledir bu. Yine de bir iki adres vereyim. Tarihi ta- Taberi'nin ikinci cildin doksan dokuz ve yüz birinci sayfasına kadar. Ahmed İbni Hanbel'in Musned'inde birinci cildin üç yüz kırk sekizinci sayfası. İbn Hişam Siresinde ikinci cildin iki yüz doksan birinci sayfası. Yakubi tarihinde ikinci cildin yirmi dokuzuncu sayfası. İbn Ebil Hadid'in Nehcül Belaga'yı şerh ettiği kitabında üçüncü cildin iki yüz yetmişinci sayfası. Gazali'nin Ehya Ulumuddin kitabında üçüncü cildin iki yüz otuz sekizinci sayfası. Kifayetut Talib kitabının yüz on dördüncü sayfasında, El Fusulul Muhimme kitabının otuz üçüncü sayfasında, Şevahidü Tenzil'in birinci cildin yüz yirmi üçüncü sayfası ve İyaşi Tefsir'in birinci cildin yüz yirmi, yüz birinci sayfasında bunları görmekteyiz. Tabi daha buna benzer onlarca kitap. Yani bu olay hangi olay, bu ayet hangi olaydan dolayı inmiştir? Peygamber Efendimizin yerine yatan Ali'nin olayından dolayı inmiştir. Ama gelelim o silm kelimesini, manasını yapılıyor. Ehl-i Beyt burada bize ne söylüyor? Buyuruyor, fi vilayeti Ali ibn Ebi Talib. Yani Ali'nin vilayetine girin hep birlikte. Evet, manası budur buyuruyor. Bunu hangi kitaptan? İyaşi kitabının tefsirinde birinci cildin yüz ikinci sayfası ve diğer başka yerlerde de geçiyor. Yenabi'ül Mevedde kitabının iki yüz ellinci sayfası, Emali Şeyh'in birinci cildin üç yüz altıncı sayfasında bunları görebilirsiniz. Ama tabi bunu, çünkü Ehl-i Beyt sadece Ali'yle bitmiyor. on bir tane kişi daha var. on bir kişi daha var ki İmam Ali'nin soyundan gelen, peygamberin Ehl-i Beytinden olan on bir kişi daha var. O yüzden Usulü Kafi'nin birinci cildin üç yüz kırk beşinci sayfasının yirmi dokuzuncu hadisi ve diğer başka yerlerde de buyuruluyor. Fi vilayetina, yani bizim vilayetimize girin hep birlikte.
Ve la tettebi'u hutuvati'ş şeytan. Şeytan adımlarını izlemeyinin manası ise şöyle yap- yapıyorlar Ehl-i Beyt. La tettebi'u gayrehu. Yani Ali'nin yolundan başkasını tebaiyet etmeyin, izlemeyin. Biz Ehl-i Beyt'in yolundan başkasını izlemeyin. Eğer izlerseniz şeytanın adımlarını izlemiş olursunuz ve huzura, rahatlığa kavuşamazsınız. Evet, bu iki ayeti bu şekilde anlattık ama dediğim gibi bir sonraki ayetler iki yüz yediyi daha da netleştirecek, daha güzel anlayacağız. Zaten yöntemimiz de şudur. Kur'an'ı Kur'an'la tefsir etmek, Kur'an'ı Ehl-i Beyt'in hadisleriyle, yani Peygamber ve Ehl-i Beyt'in hadisleriyle, tabi bir tane iki tane hadisle değil, aynı konuyu onlarca hadisi elimize geçirerekten, onlarca hadis geldiyse ona sarılaraktan ne yapacağız? Tefsir edeceğiz. Yani mutmain olacağız ki bu olay bu şekildedir. İnşallah Teala.